Erol abiye güveniyorlar hani.
Erol abi zaten yanımızda bak, biri sağına oturmuş, biri soluna oturmuş.
Millet Erol abi gelince gözlerinin içi gülüyor. Sizi görünce dizleri titriyor milletin, ne yapacağız diyor.
<laughs> Eyvallah. Peki ben şunu söylemek isterim.
Evet.
Nereden şey ettiydik? <laughs>
Bir dakika. Ben o zaman yemekte yiyecektim ya.
Istakozdan bağla.
MasterChef'le ilgili VTR'mizi bir izleyelim, ondan sonra devam edelim.
Eyvallah.
Sohbete devam edelim.
Tamam.
Evet.
Vakitlerimde Murat ben ayvalı yemek yaparım. Ne yaparım? Ayvalı kuzu yaparım ben. Anlatma bana. Yap.
Ne diyor orada?
Vallahi sinir oluyorum ya. Anacığım bir dakikan kaldı. Pastayı bitir hadi, üstüne çikolatayı koy. Ya ben sana yağ alma diyorum.
Ya alma.
Sen yine yağ içine döküyorsun.
İster üstten.
Olur muyum abicim ben her gün öyle ishal, ishal olmaya?
Vallahi affedersen ben köpeğime mama versem daha güzel bir prezentasyon olur.
Sunumda. Gerçekten.
Ha?
Siz bilirsiniz, çok önemli değil benim için. Köpek lafı çok ağır oldu.
Ama böyle bir yemek yok. Sen hayatında böyle bir yemek koydun mu birinin misafirin önüne ya? Ne yapayım ben peki buna?
Çok tatsız olmuş ya. Tatsız, sesi sesi bir şey.
Ben bunu yemek zorunda mıyım abicim? Bana onu söyle. Sağ ol.
Yiyebilir miyim? Yenir mi bu?
Yenir mi? Yiyelim.
Yenir mi?
Yesene şunu ya. Bana sorma Hüseyin, bana sorma.
Tamam.
Daha ne yapayım? Ben mi yapayım turtanı?
Şimdi bugün Erol abi bir şey anlattı. Programda dedi ki ben dedi ilk aşçılığa başlarken dedi bu dedi hiçbir şey dedi. Bana bu işi öğretenler dedi. Yani ellerini dedi böyle tırnaklarını elime geçirdiler de öyle öğrettiler dedi. Bu yemek yapma işi, aşçı olma işi bizim tahmin ettiğimiz kadar herhalde çok kolay bir iş değil.
Ya peki bir kere abi ben çok özür
Nihayetinde bir sorumluluk, doğru mu?
Tabii tabii lütfen.
dilerim. Küçük bir parantez açıp ondan sonra lafı sana bırakacağım.
Tabii ki. Yok yok, hayır hayır lütfen.
Ben şunu söylemek istiyorum. Yani yarışmanın adı MasterChef. Hani hariciyeciler yarışıyor değil yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Aşçılar yarışıyor. Sonuçta <laughs> çok böyle gayet ağır 15 saat, 16 saat ben işten çıktım geldim. Murat işten çıktı geldi.
Tabii bu arada hepinizin de kendi restoranları.
Bu akşam 200-250 kişi, bu akşam cuma müsaade ederseniz.
Evet.
Yani 200-250 kişi var. Onlara alakart yemek çıkartıyorsunuz. Gayet frenetik, gayet böyle psikopat diyeyim. Böyle bir iş var ortada ve bunun mükemmel çıkması lazım. Çünkü yapıyorsunuz, veriyorsunuz ve misafir yiyor. Çok büyük paralar ödüyor bu yemekler için. Ve de sizin yanlış yapma lüksünüz yok. O yüzden birazcık böyle agresif olmanız lazım. Dikkatli olmanız lazım, konsantre olmanız lazım. Bir sürü böyle konular var. Şimdi bu halka açıldığı zaman, insanların her hanelerin içerisine girdiği zaman insanlar tabii ki yadırgıyor ve ben de yani anlayabiliyorum. Yani bugün şimdi tutup ıstakozu şişleyip kaynar suyun içerisinde kaynattık.
Evet.
İşte eminim Hayvanseverler Derneği'nden bir sürü güzel mektup, bizi sevenlerden böyle ekstra.
Istakozun bacaklar macaklar oynuyordu suya girdiğinde.
Evet, ama insanlar yerken hiçbir şey söylemiyor.
Yani hala canlıydı da o kısımda bir evet.
Süt kuzularını falan yerken lüp lüp böyle. Hiç kimse bir şey söylemiyor ama onun böyle bir de background'u var yani. Bunun bir de arkası var. Biz de nacizane bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Biz herhalde belki de sahiden de o kapının arkasında olanları Görmüyorduk ve gördüğümüz andaki durum bizi şey yaptı yani.
Mesele o, evet. <clears throat> Mesele o, emin olun yani.
Enteresan.
Şimdi bu program aslında o kapıları açtı. O kapıların arkasında neler dönüyor, neler oluyor.
Evet.
Aslında orada bizim yaptığımız bir rol falan değil. Biz aktör değiliz biz.
Aktör değiliz ki.
Yani tiyatro oynamaya gelmedik oraya biz. Ve canlı yayın değil aslında ama aşağı yukarı hemen hemen hiçbir değişiklik yapılmadan format aynen veriliyor. Yani biz çünkü orada kendi dünyamızı oynuyoruz. Kendi dünyamızı yansıtıyoruz. Hakikaten var bu. Yani özellikle tempolu restoranların mutfaklarında inanılmaz kavga döner. Yani kavga derken o savaş vardır orada. Büyük bir coşku vardır. Zaten öyle olmazsanız başarılı olamazsınız.
Vallahi izlerken ben şunu gördüm. Bu yarışma programlarında çoğunda olmaz bu dediğim şey. Yani Oktay'la Meltem bana şimdi katılır mı katılmaz mı bilmiyorum ama diyeceğim şeyle daha iyi anlarlar. Yarışma programlarında bedava bir sinir vardır. Jürilerde, öğretenlerde bedava bir sinirdir. Çünkü bilgi satmaz bana, durup dururken sinirlenir. Ya ben ne yapayım o siniri? Yani sadece seyrettirmek için sinirleniyorsun. Ya arkadaş sinirleniyorsun da bir şey de veriyor musun sonucunda? Bu programa tabii şöyle bir şey var. Öyle bir bilgi satıyorsunuz ki, öyle bir bilgi veriyorsunuz ki, öyle enteresan konulardan bahsediyorsunuz ve keyifli şeyler anlatıyorsunuz ki oraya katılan yarışmacı da baştan ben nereye düştüme girdi. Fakat daha sonra aldığı bilgiler ve öğrendikleri yarışmacıyı öyle bir hale soktu ki şu anda sizin siniriniz onu çok enterese etmiyor. Ben şimdi seyrederken bakıyorum, istediğin kadar Batuhan bağır artık, istediğin kadar sinirlen, karşındaki yarışmacının sinirleri alındı.
Tabii canım.
Çünkü karşıdaki pamuk gibi oldu.
Pamuk gibi oldu yani.
Çünkü hem o şeyden geçti, tedrisattan geçti mi denir, ne denir ona?